Sevgili arkadaşlar, herkese selamlar. Borsa ve dolara ilişkin önemli gelişmeler var. Bundan sonraki süreçte beklentileri belki de farklılaştırabilecek ya da öne çekebilecek hamleler, haberler geldiğini görüyoruz. Öncelikle dolar ile başlayalım. Merkez Bankası'nın dolar T L'yi tutmak adına özellikle son iki haftadır attığı bütün adımlar boşa çıkıyor. Ve boşa çıktıkça yeni polisiye tedbirler geliyor. Dolar T L'yi tutabilmek adına inanılmaz bir çaba var. Bir likidite sıkışması beklentisi oluşursa, bu beklentiler bozulursa ipin ucu bir anda da kopabilir. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın K K M adımı, bankalar üzerinde yarattığı regülasyonlarla tabiri caizse sopa göstermesi ama bunun da işe yaramaması. Aynı zamanda hem kapalı çarşıya gidip demir kasalarla para toplayıp, dolar toplayıp arka plandan döviz satışına devam etmesi de çare olmadı. Bugün de yine bankalarla alakalı yeni bir düzenleme getirilerek döviz satışına, vadeli döviz satışına yeni bir düzenleme ortaya kondu. Bunların hepsi ciddi bir sıkışma olduğunun ve tek amacın seçimden önce doların patlamasının önlenmesi olduğunun net göstergeleri sevgili arkadaşlar. Dolar T L bu şekilde tutulamıyorsa eğer ciddi bir sıkışma var demektir ve beklentileri de piyasada artık herkes haberleri okuyor. Bireysel yatırımcı da vatandaş da okuyor. Ciddi şekilde bozup farklı bir noktaya doğru götürebilir. Aman ha dikkat, buralar son derece önemli. Bununla birlikte yurt dışından gelen haber akışlarıyla da bunu destekleyelim. Şimdi Citibank'ın yaptığı bir açıklama var. Özellikle seçim sonrasında T L'nin değer kazanma beklentisi. Bakın, değer kaybetmesi değil, değer kazanma beklentisi. Bu tesadüfen söylenmiş olamaz bence. Eğer böyle bir senaryo varsa, hani hep söylüyoruz ya, seçimden sonraki süreçte T L serbest bırakılarak bir kısmi devalüasyon olacak diyoruz ya. Belki de senaryo şudur. Eğer seçimden sonra T L değer kazanacaksa seçimden önce değer kaybetmesi gerekir. O seçimden sonra beklenen değer kaybı belki de seçimden önce yaklaşacak ve oluşacak. Bu da şu anlama gelir. Seçimden önce böyle bir şey olursa yabancı seçimden sonra oluşacak atmosfer için yavaş yavaş kısa vadeli portföy girişlerini gerçekleştirmeye başlayabilir. O yüzden seçimden sonra hızlı bir şekilde T L değer kazanabilir. Senaryo bu. Eğer buysa senaryo, seçimden önce dolar tutulamayacaksa ve hızlı bir şekilde yükselecekse dolar T L, o zaman borsada o beklediğimiz kısa süreli sert yükseliş çok daha sertleşebilir ve hızlı bir şekilde bir yukarı yönlü hareket seçimden önce de görebiliriz. Bunlar olasılıklar, kesin olacak diyemeyiz. Önümüzdeki verilere, haberlere ve tabloya bakarak bunu ifade ediyoruz. Aklınızın bir köşesinde bulunsun diye. Dolayısıyla ekonomik görünüm ciddi şekilde kötüye gidiyor.
Bu kötüye gidişi göstermemek adına para arzlarıyla ekonomi desteklenmeye çalışılıyor. Bankalar üzerinden düzenlemeler gerçekleştiriliyor. Dolar üzerinde baskı artırılıyor ama ne yapılırsa yapılsın çözüm bulunamıyor. Bu şunu çok net ortaya koyacak arkadaşlar. Bir enkaz var ve seçimden sonra kim gelirse gelsin bu enkazla uğraşmak zorunda. Bir diğer hususa daha dikkatinizi çekmek istiyorum. Bakın, herkesin aşağı yukarı hemfikir olduğu bir konu var. Türkiye'deki verilerin şeffaflığıyla alakalı. TÜİK üzerinden. Yani TÜİK'in açıkladığı verilere birçok insan güvenmiyor. Dolayısıyla eğer seçimi şu anki muhalefet kazanırsa seçimden sonraki süreçte atılacak ilk adımlardan biri ne olacaktır? TÜİK'in yönetiminin değiştirilmesi ve bugüne kadar üstü kapatılan, örtülen verilerin şeffaf bir şekilde açıklanması. Bu neyi ortaya koyacak? Türkiye'deki gerçek enflasyonu ortaya koyacak. O zaman akıllara şu soru geliyor. Arkadaşlar, Türkiye'de gerçek enflasyon buysa dolar T L'nin, gram altının, borsanın, birçok şeyin fiyatlaması da değişecek demektir. Dolayısıyla bu anlattığımız hikaye seçimden önce olursa döviz girişiyle birlikte seçimden sonra bu beklentiler pozitife çevrilebilir. Atılacak hukuk alanındaki adımlarla Merkez Bankası'nın bağımsızlığı, liyakatli kadrolar vesaire. Bunların hepsini tek tek aşama aşama değerlendirmek gerekir. Ha, şunu sorabilirsiniz. Şeffaflaşacaksa, daha yüksek enflasyon olduğu ortaya çıkacaksa bu kuru yukarı yönlü etkilemez mi? Evet, işte bu demin anlattığım senaryo seçimden önce önden fiyatlanırsa ve sonrasında döviz girişi sağlanırsa burada şeffaflık var, hukukun üstünlüğü var, mülkiyet haklarına saygı var, Merkez Bankası para politikası bağımsız, ekonomi yönetiminin başına liyakatli isimler geldi, daha güvenilir bir ortam var diyerek de farklı bir şekilde değer kazanımına doğru yönelinebilir. Bütün bunlar aklınızın bir köşesinde bulunsun diye anlatıyorum. Haber akışlarının her şeyi değiştireceğini ve bir haber akışının bütün stratejileri farklılaştıracağını da unutmayın. Bir şey olacaksa da piyasa mazeretini yaratır, hep ifade ettiğim gibi. Umarım anlattıklarım zihninizde farklı bir görüntü oluşmasını sağlar ve bakış açınıza bir katkı sağlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.